Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Şimdi bu tekerleği ben bu aksa çakmaya çalışıyorum. Bunu çakarken şuradan tutup kafasına vurabilirsiniz. Bu şekilde giriyor. Ama eğer bunu bir yere dayayıp çakarken buna iz yapmak istemiyorsanız şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunu tutuyorsunuz aşağıya doğru. Buradan vurdukça teker sıkışıyor. Böylece düzgün bir şekilde çakabiliyorsunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.